A nuclear war. Stop terrorismo! Israel! Disaster of the world. Israel must be
Evet, şimdi Beyaz Saray'ın tam karşısındayız. Burayı size biraz göstermek istiyorum. Şöyle. Tabii bilmediğiniz bir yer mi? Değil. Sürekli gördüğünüz bir yer televizyonlarda. Burada bir takım çekimler var. Bir televizyon. Excuse me, which station are you working for?
A R D, German T V.
A German T V?
Yeah.
Okay. Uh, why you are here?
It's just a stand-up.
Any special purpose?
We just, no, we're just doing a news story, and then that's the stand-up for the news story.
Oh, okay, cool. How long have you been here?
ten years now.
Ten years. Ah, you, <laughs> you live here. I thought you, you, you guys are visiting. <laughs> Alman televizyonu için çalışıyormuş. Ama burada yaşıyormuş tabii. Burada bir takım protestocu hanımefendiler var. Onun ağrısı senin kazancın diyor. Onun acısı senin kazancın diye çevirmek daha estetik olur. Şöyle.
If he healed me of cancer, he could sure heal you. Hi.
Hello, how are you?
Where are you from?
I'm from Turkey. Yeah.
Ah, your Turkish ambassador just went back in the house.
Oh, really?
You see the red flag down there?
The the president is here. The Turkish president is here.
Yes. Yeah. Yes.
Yeah.
So you could go down there and say howdy do. You speak Turkish still?
<laughs> Yes, I do.
All right.
<sighs>
Just pray that they keep.
I'm not living here.
Okay. Just keep praying that they uh, continue to take care of the Syrian refugees that are coming in.
Yeah.
There's a very large refugee camp there, two hundred people, and they need to take care of them.
Sure. Yes. There. Sure. Yeah.
That's quite a refugee camp.
Yeah. We help them actually. The Turkish government has been helping them.
Yes, that's what I'm saying. Yeah. Yes.
Yeah.
This is the abortion issue. It's been going on for forty years.
Okay.
And that is why we're in such a mess.
I see.
Really.
You're against abortion. Okay.
Yes, this is God speaking to me.
Kürtaja karşı savaşıyor e, hanımefendi. Kürtajı, kürtajı protesto ediyor.
How long have you been protesting that?
twenty years.
twenty years? Wow.
Just in this
Just by yourself?
Oh no, there's other people helping.
Are <laughs> helping? What do they do?
We have many clinics in this country that are trying to help the girls not get pregnant.
Hı hı.
Number one. Number two, <laughs> that when they do get a baby, that they either give it up for abortion, uh, for uh, adoption, or they keep the baby, but they don't kill it.
Hı hı. I see. I see.
And unfortunately, we're not having much progress because we have a president in the White House that believes in killing babies.
Yeah.
three thousand a day, seventy million so far.
Okay. üç bin e, bebek ölüyor kürtaj yoluyla diyor. E, Ben de bunu yirmi yıldır protesto ediyorum. Başkaları da bana ara sıra yardım ediyorlar diyor. E, ve şey e, ama diyor Obama ne yazık ki buna karşı değil. <laughs> Kürtaja karşı değil. O yüzden bir şey yapamıyoruz diyor. Burada ben demin e, e, President dedim herhalde Erdoğan için. <laughs> Yanlış dedim tabii. Prime Minister demek lazım. De böyle şurada ileride e, İsrail'deki savaşı protesto eden bir hanımefendi var. İsrail karşıtı. E, bir çadırda yaşıyor. Turistler var. Yer çok güzel. <laughs> Yürümesi çok rahat. Plastik gibi sanki. Ama değil tabii. Aa, dıt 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 dıt. Yeterli mi bu kadar? Daha en- enteresan bir şey yok. Ben burada aslında Türk basından birilerini bulmak amacıyla geldim. Çünkü başbakanı izliyorlar ve burada burada sıkça bulunuyorlar. Öyle duydum <laughs> daha doğrusu ben bulunmadığım için. Ee, ama kimse yok şu anda. Evet, bu kadar yeterli. Umarım beğendiniz canlı yayını.